Keserken abdestli olmak şart mıdır diyor kıymetli hocam. Ve Bismillahi Allahu Ekber demek şart mı? Veya Bismillah Allahu Ekber.
Evet. Şimdi tabii abdestli olmak şart değil. Ama Kur'an bir ibadettir. Kurban bir ibadettir. Dolayısıyla aslında Müslüman devamlı keşke abdestli olsa. Abdest Müslümanın silahıdır derlerdi eskiler. Keşke devamlı abdestli gezebilsek ama tabii olmuyor. Kurban keserken abdestli olmak şart değildir ama abdestli olunması şeydir, eftaldir. Daha faziletlidir. Ha, besmele çekmeye gelince Bismillahi Allahu Ekber veya Bismillah. Hangi hayvan kesilirse kesilsin. İster kurban niyetiyle, ister et niyetiyle mutlaka onu keserken besmele çekmek gerekir.
Burası çok önemli.
Evet.
Hangi hayvan kesilirse kesilsin.
Tabii. Yani bu tavuk olabilir, büyükbaş hayvan olabilir, küçükbaş hayvan olabilir. Kesiliş amacı kurban olabilir, etlik olabilir, kasaplık olabilir vesaire. Hangi hayvan ve hangi amaçla? Ama tabii eti yenen hayvanlardan bahsediyoruz. Evet. Ve bunun etinin yenilebilmesi için gerekli bu besmele çekme. Mutlaka besmele çekilmesi gerekir. Besmele çekilmeyen hayvanların etinin yenilmeyeceği Kur'an-ı Kerim'de ifade edilir. Ancak burada şöyle bir şey var. Eğer kişi unutarak besmeleyi terk ederse, yani aklına geldiği halde değil, unutarak besmeleyi terk ederse, o zaman o hayvanın eti yenebiliyor. Ama aklına geldiği halde çekmezse, terk ederse, o zaman Hanefi mezhebine göre onun hayvanın eti yenmiyor. Şafiilerde biraz daha hüküm farklı.
Evet.
Farklı. Onlara yenebilir yani besmelesiz terk ederse.
Peki hocam. Peki hocam. Hattımızda izleyicimiz Ankara.